Birçok tarihi olaya tanıklık etmiş, kan ve gözyaşıyla sulanmış topraklarıyla Balkanların güzel ülkesi Bosna Hersek. Başkenti Saraybosna. 51.197 kilometrekare yüz ölçümüne sahip ülkenin coğrafyası, merkez ve güneyde dağlık, kuzeybatıda tepelik, güneydoğuda düzlük bir karakter sergiler. Başkent ve en büyük şehir olan Saraybosna, birçok yüksek dağ ile çevrelenmiştir. Ülkenin çoğunluğunu kaplayan Bosna bölgesinde karasal iklim görülür. Bu bölgede yazları sıcak, kışları kar yağışlı ve soğuktur. Türkiye'den yalnızca kimliğiniz ile gidebileceğiniz bu güzel Balkan ülkesini gelin yakından tanıyalım. Bosna'da gezilmesi gereken yerlerden kısaca bahsedelim. Başkent Saraybosna'daki tarihi Başçarşı. Tarihi dokusuyla adeta Osmanlı ruhunu bugüne taşıyor. Tarihi 1400'lere uzanan bu çarşıda kültürel önemli noktaların arasında gezip yemek yiyip alışveriş yapabilirsiniz. Baş çarşıda bugün de isimlerini zanaatlerden almış kazancılık, abacılık, çizmecilik, kuyumculuk, aşçılık ve kürkçülük gibi sokak adlarını görmek mümkün. Osmanlı Devleti'nin Bosna Sancakbeyi Gazi Hüsrev Bey tarafından 1531 yılında yaptırılan cami, kentin kalbi konumundaki tarihi Başçarşı'nın çekim merkezi olmaya devam ediyor. Fethin ardından şehirde inşa edilen ilk cami olmasa da bugün en önemli merkez camisi konumunda olan Gazi Hüsrev Bey Camii, o dönemde küçük bir kasaba olan Saraybosna'nın şehirleşmesine de önemli katkılarda bulundu. Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından 1557-1566 yılları arasında inşa edilmiştir. 30 metre uzunluğunda 4 metre genişliğinde olan köprü nehirden yaklaşık 24 metre yüksekliktedir. Mostar Köprüsü son savaş sırasında Hırvat ve Sırpların saldırılarına uğramış, 9 Kasım 1993'te Hırvat topçu ateşiyle tamamen yıkılmıştır. Mostar Köprüsü'nün eski haline uygun olarak yeniden inşa çalışmaları TİKA, UNESCO ve Dünya Bankası'nın desteğiyle 1997 yılında başlamış olup resmi açılış töreni 23 Temmuz 2004 yılında gerçekleştirilmiştir. Eski Mostar şehri ile birlikte 2005'te UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Saraybosna Umut Tüneli. Gıda, insani yardım ve cephanenin şehre ulaşması ve insanların şehirden çıkabilmesi için kullanılmıştır. 1 metre genişliğinde, 160 santim yüksekliğinde ve 800 metre uzunluğundadır. Bosnalıların İgman Dağı yakınlarında Butmir bölgesinde Kolar ailesine ait evin altından inşa etmeye başladıkları tünelin yapılması 4 ay 4 gün sürmüştür. Savaş döneminde günde ortalama 1000 kişi tüneli kullanmaktaydı.
Tünelin kuzey girişindeki ev 1996 yılında müzeye dönüştürülmüştür. Latin Köprüsü. İlk olarak ahşaptan yapılan köprü 1565 yılında taştan inşa edildi. Yapımın ardından şehri birbirine bağlayan köprü aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yer olarak biliniyor. Latin Köprüsü her gün yüzlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. 1914 yılında Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Franz Ferdinand hamile eşi Sophie ile Saraybosna'yı ziyaret etti. Bu ziyaret sırasında Ferdinand'a bombalı suikast düzenlendi. Bomba başka bir araca isabet etti. Konvoy yoluna devam ettiği sırada Ferdinand ile eşini taşıyan araç Latin Köprüsü önünde durdu. Bu sırada diğer suikastçı Gavrilo Princip kalabalığın arasından geçip silahı ile Ferdinand ve eşini vurarak öldürdü. Bu olay Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden oldu. Tarihi olarak ele aldığımızda Bosna'da tarih sahnesindeki yerini Roma İmparatorluğu içerisinde almıştır. Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra Bosna'nın yönetimi 1200'lü yıllarda bağımsızlığını elde edene kadar çeşitli dönemlerde el değiştirmiştir. Bağımsızlığını 260 yılı aşkın bir süre koruyan Bosna Krallığı, bu süre boyunca Macarlar ve Sırplara karşı topraklarını savunmak zorunda kalmıştır. 1463 yılında Osmanlı idaresi altına geçen Boşnaklar aynı zamanda İslam'ı benimsedi. İslam'ı kabul etmeyen Boşnakların dini vecibelerini yerine getirmesine izin veren Osmanlı idaresi, Bosna topraklarında inşa ettiği yapılar ve camilerle aynı zamanda Boşnakların gelenekleriyle kültürüne de etki etmiştir. 1878 yılına kadar devam edecek olan Osmanlı idaresi altındaki dönemde pek çok Boşnak Osmanlı idaresinde devlet yönetiminde önemli görevlere getirilmiştir. Bosna ve Hersek, Balkanlarda yer alan bir Güneydoğu Avrupa ülkesidir. Kuzey, batı ve güneybatıda Hırvatistan, doğuda Sırbistan, güneydoğuda Karadağ ile komşudur. Adriyatik Denizi'ne Neum şehrinin olduğu yerde yalnızca 20 kilometrelik limansız bir kıyısı bulunmaktadır. Bosna, doğal güzellikleri, Osmanlı mimarisi, Mostar Köprüsü, tarihi çarşıları ve kültürel çeşitliliği ile tanınır. Ülkede Boşnaklar, Sırplar ve Hırvatlar bir arada yaşar. Resmi para birimi Bosna Hersek Konvertible Markı. Resmi diller ise Boşnakça, Sırpça ve Hırvatçadır.
Bugün Bosna Hersek, turizmi ve kültürel mirasıyla dikkat çekerken, karmaşık siyasi yapısı ve ekonomik sorunları nedeniyle zaman zaman zorluklar yaşamaktadır. Bosna Hersek'te eğitim. İlkokul eğitimi 9 yıldır. Lise eğitimi ise 4 yıl. Boşnak, Hırvat ve Sırplar aynı okullarda eğitim almaktadır. Öğretmen lisansı olmadan da öğretmenlik yapılmaktadır. Bosna Hersek'te eğitimi kalitesi açısından iki kısma ayırmalıyız. Yükseköğretim öncesi ve yükseköğretim. İlk ve orta öğretimde sağlam Yugoslavya eğitim sisteminden vazgeçilmemesi, öğrencilerin yükseköğretime tam anlamıyla hazırlanmasını sağlamaktadır. Bosna Hersek'te üniversite giriş sınavı olmamakla birlikte öğrenciler istedikleri bölümde istedikleri kadar sene uzatarak okuyabilmektedirler. Bosna Hersek'in köklü bir yüksek eğitim geçmişi vardır. Ülkede ilk yüksek eğitim kurumu 1531 yılında Gazi Hüsrev Bey tarafından kurulmuştur. 1992 yılında bağımsızlığını ilan etse de 1992-1995 yılları arasında yaşanan Bosna Savaşı ve Srebrenica katliamı gibi trajik olaylar büyük yıkıma yol açtı. 1995'te imzalanan Dayton Antlaşması ile barış sağlandı ve ülke Bosna Hersek Federasyonu ile Sırp Cumhuriyeti olarak iki entiteye bölündü. Bosna Hersek gelişmekte olan bir ülkedir ve İnsani Gelişme Endeksinde 73. sırada yer almaktadır. Ülke ekonomisi büyük ölçüde sanayi ve tarıma dayalıdır. Ancak turizm ve hizmet sektörü son yıllarda önemli ilerleme kaydetmiştir. Bosna Hersek'te kaç gün kalınır? Bosna Hersek'in tam anlamıyla tadını çıkarmak, tarihini ve kültürünü, doğal güzelliklerini keşfetmek için en az 4 gününüzü ayırmanızı öneririz. Bosna Hersek için vize ve pasaport gerekli mi? Bosna Hersek ülkemizden vize istemeyen ülkeler arasında yer alıyor. Ülkeye giriş için ise pasaport gerekmiyor. Yalnızca kimliğiniz ile gidebilirsiniz. Çok sayıda Osmanlı eseriyle karşılaşacağınız Bosna ve Hersek'te ayrıca Balkan kültürünün incelikleriyle de tanışabilirsiniz. Ayrıca buraya kadar izlediysen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutma. Yollardan sizlere selam olsun.